Galatasaray'ın yeni kalecisi kim olacak? Ya dünyanın en iyi kalecisi, Gigio Donnarumma, ya geleceğin en iyi kalecisi, Senne Lammens, ya da dünyanın ayaklarını en iyi kullanan kalecisi, Ederson, hafta sonuna kadar sarı kırmızılılar için İstanbul'a gelecek. 3 kaleci de aynı uzaklıkta, işin ilginci 3 kaleci de %33,33333 oranında Galatasaray'a yakın, herhangi birinin bir diğerinden ne binde bir fazlası var, ne de eksiği. Aslında Galatasaray'ın kaleci konusu Manchester semalarına kilitlenmiş durumda. Pep Guardiola, Donnarumma'yı istiyor. Ancak Trafford'a kısa süre önce 30 milyon eurodan fazla veren yönetim 50 milyon euroluk İtalyan kaleci gündeme gelince dur bakalım dedi. Aslında City'ye hiç yakın değil City'de, Donnarumma transferi hiç de iddia edildiği gibi yakın değil. Hatta bir de ayaklarını iyi kullanamadığı için PSG'den gönderilmişken ayağı oyunun merkezi City'nin bir NCI kalecisi olması çok da yadırganan bir durum. Manchester'ın diğer yakasının takımı United ise Okan Buruk'un 15 sezon kaleci aramayız dediği Lammens'le anlaştı. Ancak Donnarumma'dan bir şey çıkar mı diye bekliyor. Ederson 2 NCI olmak istemiyor çünkü City'nin elinden Donnarumma'yı almak son dönemde ezeli rakipleri karşısında ezik duruma düşen United taraftarların biraz olsun moralini düzeltmeye yardımcı olur. Bir de Ederson'un durumu var ki, City ikinci kaleci olmak istemiyor. Aldığı maaşın aynısını garanti eden Galatasaray'a gelmeye evet dedi. Donnarumma ihtimali yok değil ancak City'nin Donnarumma'yı almaması durumunda Ederson'u bırakmama ihtimali var. PSG'ye veda eden İtalyan kalecinin de hangi takıma gideceğini aslında Galatasaray'ın yeni kalecisi belirleyecek. Belki de çok büyük sürpriz olacak. Dünyanın bir numarası Galatasaray'ın bir numarası olacak.